Müslüman insanların veya Müslüman ilim adamlarının bugünkü parlamentoları Darun Nedve'ye kıyas etmelerinin sebebi Darun Nedve'nin hakikatidir.
طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعى.
Darun Nedve her kabileden soylu ve zengin olan insanların katıldığı, Mekke'nin dini, dünyevi, siyasi, ekonomik herhangi bir sorununda kendi aralarında istişare edip karar aldıkları ve genelde de çoğunluğun tercihine göre bir karar alıp daha sonra bütün Mekke'nin uymuş olduğu bir yerdi. Şeyi buydu, işlevi buydu. Darun Nedve'ye Allah'ın ve Resulünün gazap etmesinin, kabul etmemesinin sebebi nedir? Çünkü orada toplanan insanlar karar alırken sen ne diyorsun, sen ne diyorsun, senin görüşün nedir derken acaba Allah ne diyor, acaba peygamberi bu konuda nasıl bir uygulamada bulundu, bunu sormuyorlardı. Kendi hevalarını egemen güç haline getirmişlerdi. Kendi verdikleri kararlardan çoğunluğun kararını topluma dayatıyorlardı. Bugünkü parlamentolara da Müslümanların karşı çıkmasının sebebi aynısıdır. Yani Müslümanlar parlamentoya bakıyorlar. Parlamentoda bir grup insan toplanıyor. Ülkenin siyasi, dini, ahlaki bir problemi varsa bunu kendi aralarında konuşuyorlar. El kaldırıp indiriyorlar. Ama hiçbir surette Allah ne diyor, Resulü ne diyor, İslam dininin öngörüsü nedir? Böyle bir soru sormuyorlar. Ve çoğunluğun kararını da bütün toplumun kararıymış gibi kanun yapıp yaptırım müeyyide uygulayıp bütün toplumu zorla bu kanuna uymaya, uymaya zorluyorlar. İkisini birbirine kıyas etmenin, ikisini birbiriyle karşılaştırmanın hakikati budur.
ها قد تنام حلمكم من مثلكم.